Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yedi Kasım Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Zengin Almanya'nın yoksulları. Yardım kuruluşları önündeki kuyruklar yüzde elli uzadı. Bu haberi okuyunca aklıma biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar mı sorusu geldi. Afrika, Asya onlarca yıldır aç. Dünya ihracat şampiyonu Almanya'da on binlerce insan aş evleri önünde kuyrukta. Bu züğürt tesellisi olmasın? Almanya'da şu anda yaklaşık iki milyon insan aşevi Tafel'in gıda yardımından yararlanıyor. Bu yılın başından bu yana yüzde ellilik bir artış anlamına geliyor. Bu nedenle Tafel'lerin üçte biri başvuruları durdurma kararı aldı. Hükümetin yardım paketlerini eleştiren Tafel Çatı Örgütü'nün başkanı Brühl, topluma daha fazla dayanışma çağrısı yaptı. Rheinische Post'un haberine göre Almanya'da otuz yıl önce kurulan Tafel kurulduğundan bu yana şimdi olduğu gibi hiç bu kadar çok sayıda insana yardım etmemişti. Tafel Çatı Örgütü'nün başkanı Brühl, yılın başından bu yana müşteri sayısında yüzde elli artış kaydedildiğini, bunun da iki milyon insan anlamına geldiğini söyledi. Ancak gerçek talep daha da büyük. Brühl, Tafel kuruluşlarının yaklaşık üçte biri o kadar baskı altında ki kabulleri durdurmak zorunda kaldılar, dedi. Kurumda çalışan yaklaşık altmış bin yardımcı için bu kolay bir iş değil. Yardım arayan insanları geri göndermek zorunda kalmak son derece stresli ve çok fazla gerginliğe yol açıyor, diyor Tafel Başkanı. Almanya'daki yaklaşık dokuz yüz altmış Tafel yardım kuruluşu firmalar tarafından yapılan bağışları ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor. Brühl, devletin yapamadığını biz yetiştiremeyiz diyor. Çünkü yalnızca daha önce bağışlanmış olanlar dağıtılabiliyor. Brühl, yardım arayan insan sayısı artarken gıda bağışlarının azaldığını söylüyor. Brühl, Tafellerin çoğu daha fazla insana yardım edebilecek yiyeceğe sahip değil diye konuşuyor. Tafel'den sosyal yardım alanlar, emekliler ve Ukrayna savaşından kaçan çok sayıda sığınmacı yardım alıyor. Ancak Brühl artan fiyatlar nedeniyle artık gelirleriyle geçinemez hale gelmiş insanların da geldiğini söylüyor. Sadece giderek daha fazla insanın gelmesi değil, aynı zamanda bireyin ihtiyacının artması da dikkat çekiyor. İnsanlar geliyor çünkü gerçekten de gıda maddeleri alacak para kalmadı. İnsanların yiyecek, barınma ve ısınma için nasıl ödeme yapabilecekleri konusunda büyük varoluşsal korkuları ve endişeleri var diye açıklıyor Tafel Başkanı. Brühl'e göre kışın durum daha da kötüleşecek. Brühl, hükümetin mevcut yardımlarını genel olarak yetersiz olarak değerlendiriyor. Yardımların gelmesinin çok uzun sürmesi ise büyük bir sorun. Tafel'lere gelenlerin birikimi yok diyor Brühl ve ekliyor. Yoksulluktan etkilenen insanlar sadece kış geldiğinde değil, şimdi de hızla yardıma ihtiyaç duyuyor. Brühl topluma dayanışma çağrısı yaptı. Çünkü yardımcılar kırılma noktasına geldi. Brühl, zengin bir ülkeyiz, herkesin bu kışı iyi geçirmesini sağlayabiliriz diyor. S P D, F D P ve Yeşiller'den oluşan koalisyon hükümetinin Hartz dört sosyal yardım parasının yerine yeni yılda hayata geçirmeyi planladığı yurttaş parası Bürgergeld partileri birbirine düşürdü. Asgari ücrete karşı çıkan ana muhalefet C D U C S U, işsizlerin asgari ücretle çalışanlardan daha fazla para kazanacakları yalanıyla tasarıyı Eyaletler Meclisi'nde engelleyeceklerini açıkladı. Konfor içinde yaşayan Markus Söder gibi politikacılar dikkatleri başka yerlere çekmek için ciddi ciddi yoksul tembellerin çalışkan insanların sırtından yaşadığını anlatıyor. İşçiler ve işsizler arasında siyasi ittifakların oluşmaması için nifak tohumları oyunu geliştiriyor. Ancak Başbakan Olaf Scholz kendinden emin ve partisinin lideri Esken de C D U C S U ile konuşmaya hazır olduklarını açıklıyor. Böylece arabulucu komisyonunda sağlanacak uzlaşmayla suç birlik partilerinin sırtına yüklenecek. Ne oynama?
S P D eş genel başkanı Klingbeil, C D U C S U'yu yurttaş parası konusunda yalan haber yaymakla suçladı. Klingbeil, Markus Söder'le Friedrich Merz toplumu bölmek amacıyla yalan söylüyor. Kim ki Donald Trump'ın yalan haber yayma yolunda gider ve ülkeyi bölmeyi düşünürse onun bu ülkede ortanın politikasında yeri yoktur dedi. Federal Meclis'ten geçmesine kesin gözüyle bakılan yurttaş parası yasa tasarısı Eyaletler Meclisi'nin de onay vermesi halinde bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle uygulamaya konulacak. Buna göre bekarlara dört yüz kırk dokuz yerine beş yüz iki euro, birlikte yaşayan yetişkinlere dört yüz elli birer euro ödenecek. beş yaşına kadar olan çocuklar için üç yüz on sekiz euro, altı on üç yaş arasındakilere üç yüz kırk sekiz euro, on dört ila on yedi yaş arasındakiler için de dört yüz yirmi euro ödeme yapılacak. Peki kimler yurttaş parası alabiliyor? on beş yaş ve üzeri çalışabilir durumda olanlar, on beş yaş altı ve altmış beş yaş üstü yardıma muhtaç olanlar, çalıştıkları halde geçimlerini sağlayamayanlar, işsizlik parası alma süreleri dolanlar. Yolsuzluk, adam kayırma gibi suçlardan yargılanan Frankfurt Büyükşehir Belediye Başkanı Peter Feldmann dün yapılan halk oylamasıyla görevinden alındı. Seçmenlerin yüzde doksan beşi Feldmann'ın gitmesinden yana oy kullandı. Eşi Zübeyde Temizel'e meslek eğitimi bitmemiş olmasına rağmen makamını kullanarak yüksek maaşlı bir iş ve makam arabası ayarladığı gerekçesiyle hakkında dava açılan Frankfurt Büyükşehir Belediye Başkanı Peter Feldmann için dün halk oylaması yapıldı. Toplam seçmen sayısının yüzde otuzundan fazlasının belediye başkanı Feldmann'ın görevden alınması için oy kullanması gerekiyordu. Yapılan oylamada iki yüz binden fazla Frankfurtlu Feldmann'ın görevden alınması için oy kullandı. Ancak Feldmann bir hafta daha resmi olarak bu görevde kalacak. Daha sonra yerine geçici olarak Yeşiller Partisi'nden belediye başkan yardımcısı Narges Eskandari Grünberg bakacak. Hessen'deki yasalar gereği belediye başkanının en geç beş Mart iki bin yirmi üçte seçilmiş olması gerekiyor. Feldmann'ın suçlu bulunması durumunda üç yıla kadar hapis veya para cezası alması öngörülüyor.
Dünya İklim Konferansı protestoların yasak olduğu Mısır'da rahat bir ortamda başladı. Dünya Meteoroloji Örgütü W M O zirvenin başında yayınladığı küresel iklim durumu raporunda deniz seviyesinin yükselme hızının son otuz yıl içinde iki kat arttığına dikkat çekti. İki hafta sürecek toplantıda her şeyden önce küresel ısınmayı bir buçuk santigrat derece ile sınırlama hedefi için neler yapılması gerektiği tartışılacak. Ancak Dünya Hava Durumu Örgütü'ne göre bunun gerçekleşme şansı çok düşük. Dünya Meteoroloji Örgütü iklim raporunda endişe verici gelişmeler sıralandı. Son zamanlarda okyanusların ısınmasında, buzulların erimesinde ve deniz seviyelerinin yükselmesinde rekor seviyelere ulaşıldı. Dünya Meteoroloji Örgütü W M O, dünya ikliminin durumuna ilişkin yıllık ön raporunda küresel ısınmanın ciddi etkilerini yeni rakamlarla özetledi. W M O raporuna göre son sekiz yıl kayıtların başladığı tarihten bu yana en sıcak yıllar olarak kayıtlara geçti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, C O P yirmi yedi iklim değişikliği konferansı başlarken gezegenimiz acil durum sinyali gönderiyor dedi. Guterres, gezegenin imdat çağrısına eylemle yanıt verilmesi çağrısı yaptı. Associated Press'e konuşan iklim bilimci Francis, Dünya Meteoroloji Örgütü'nün raporunu kritik derecede hasta birinin durumunu gösteren bir laboratuvar raporuna benzetti. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.